Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bu videoyu çekmekteyim çünkü öylesin. Neyse arkadaşlar, şu an e, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ne oynuyoruz? Brawl Stars. Benim kendi hesabım Draxl P U B G. Draxl oyunu oyun yani. Ya kanalım işte Draxl. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu oyuna şu an ben yeni fark ettim, güncellemenin yeni geldiğini yeni fark ettim. Evet arkadaşlar, oyunumuza yani Brawl Stars, Brawl Stars oyunumuza güncelleme gelmiş arkadaşlar. Güncellemede birçok şey değişti. Çok garibime gitti. Anlamadım nasıl böyle bir şey yaptılar. Çünkü yani yeni gördüm. Kimse de mesela nasıl söyleyeyim size. Birinin de kalkıp mesela Instagram, TikTok, YouTube herhangi bir yerde birinin kalkıp bunu konuştuğunu görmedim. Hemen ben de video çekeyim dedim çünkü e, takipçilerim merak edebilir bunu. Bakın arkadaşlar, şu an burada göstereyim size. İlk göstermek istediğim şey ne olsun? Kulüpte mega ağacı gelmiş. altı gün sonra açılıyor. Kulübe kulübüne hediye topla diye bir etkinlik var sanırım. Burada arkadaşlar günlük serimiz o alakadar etmez. Şu an yeni e, gelen kutusunda yeni şeyler geldi. Mecha Kenji'nin şeyi ve e, Mecha Kenji'nin e, Mecha ne alaka? Magma Kenji'nin e, emojisi ve şuradan bin beş yüz şey geldi. Garip, çok garip. Garipsedim. Neyse arkadaşlar, konumuza dönelim arkadaşlar. Şurada dükkana girdiğimizden karşımıza çıkacak. Biz oyuna girdik. Oyuna girdik. Arkadaşlar ben e, oyunu atlayıp geleyim arkadaşlar. Oyunu acilinden atlayıp. Ben niye böyle bir şey yaptım? Neyse arkadaşlar, oyunu şey yapmayayım, ekranda göstermeyeyim, e, gösterelim. Oynayalım. Sonra bir iki el falan girip bitiririz. Biraz random basacağım arkadaşlar, oyun hızlı bitsin diye. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Emoji çekelim. Çeksek de çekmesek de hiçbir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldiyseniz e, kanalımıza bakarsanız zaten fark edersiniz, küçük bir YouTube kanalıyız. Sizlerin yardımı olmadan başarabileceğimiz bir iş değil bu. Bunu siz benden daha çok biliyorsunuzdur. Bu arada kazandık. E, sizlerden yardım istiyorum. Lütfen e, abone olup like atmayı unutmayın bu videoya. Çünkü e, sizler sayesinde şunu da videoda, videoda açalım. yüz kredi gelmiş. Dediğim gibi arkadaşlar, sizler sayesinde biz iyi yerlere geleceğiz. Sizler sayesinde başaracağız. Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Video hoşunuza giderse beğenip yorum atmanız benim için cidden çok önemli. Ee, şu an çünkü bildiğiniz gibi kanalımız, bak tekrar dediğim gibi kanalımız çok küçük. Neyse arkadaşlar, geçelim. Şurada e, video izleme gelmiş. Brawl Stars'tan asla asla böyle bir şey beklemezdim. Görmüş olduğunuz gibi al yazıyor. Almak mantıksız.
Şu an e, şu oyuna yeni gelen etkinliğin devamlı mı devamsız mı olacağını bilmiyorum. Gelecek olursa konumuz arkadaşlar, ben oyuna girdim ve e, bunun yeni geldiğini düşünmedim ilk başta. Girdiğim gibi günlük ödül sandım. Girdim ve aldım. Şu an bana görmüş olduğunuz şu Shelly'nin Shelly için yıldız buffle diye bir şey geldi bana. Bir e, oyuncak ayı gibi bir şey geldi. Yani şurada görüyorsunuzdur. Yani girdim arkadaşlar, şöyle karşıma bir ekran çıktı. Girdim ve aldım. Şimdi nasıl aldığımı sizin için şunları feda ederek gösteriyorum. Sizin için değer mi değer arkadaşlar. Bakın. Bakın şu an telefonu sallayınca sallıyor. Telefon sallanıyor. Şöyle bir sallayarak alalım. Alabildik mi? Aldık arkadaşlar. Şimdi böyle böyle e, hediye şeyler alıyoruz. Galiba günlük mü şey mi bilmiyorum. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi Colt'un güçlendirme ekliyor. Evet, Colt'a güçlendirme ekliyor. Böyle oyuncular güçlendirmeler ekliyor. İyi güç. Ben üsttekini kullanıyorum genelde. Bu şey için düşman şey falan şeyler bak düşmandan çalıyormuş. Al pardon alıyormuş. Evet arkadaşlar, şu mesela şurada gördüğünüz gibi şunlardan toplaya toplaya yapıyoruz. Ben niye buradaki mesela buradaki şeyin değişmesi hiç hoşuma gitmedi. Şuradan enderlik. Mesela bakın Shelly'e çıkar. Bak Shelly'e çıktı arkadaşlar. Şu an yanındaki şu küçük şey şu. Şuna bağlandı. Koltuktaki de arkadaşlar koltuğu da gösterelim. Ben de şu an daha yeni sizlerle beraber bakıyorum. Yükseltilmiş gibi. Şimdi ben oyun aslında mantığını anlamadım. Kalıcı mı kalıcı değil mi diye bilmiyorum ama kalıcı olma ihtimali yüksek. Çünkü kalıcı olmayan bir şey için bunu vermeleri aslında biraz garibime gelir. Yani niye veriyorsun mantığıyla düşünüyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi yeni şeyler geldi. Şurada sizin için feda ettim bir tanesini. Lütfen bunun için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Bak şu şöyle yapa yapa on sekiz tane de ben iki tanesini almışım. on sekiz tane toplayınca tüm karakterleri açmış oluyoruz. Geliyorum anne. He. Tamam. Evet arkadaşlar. Şu şurada e, nasıl diyeyim size? Şurada yükseltilmiş olanlardan Shelly var. Shelly'ninki ne? Shelly yüzde kırk sağlığının altına düştüğünde anında iki bak iki bin üç yüz kırk puan iyileşip üç saniyeyle yüzde on beş hareket hızı kazanır. Yara bandı on beş saniye içinde dolar diye bir şey gelmiş arkadaşlar şuradan. Artmış doğrusu. Koltuğunkine bakalım. Hızlı dolum. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur ama art, nasıl ne, kaçtan kaça arttığını ben şu an e, önceden bakmadığım için bilmiyorum. Colt hedefleri yavaşlatın, iki hızlı atış yapar. altı yüz sekiz hasar verir. Her vuruşu bir adet cephane çalar. Bekleme süresi on beş saniyedir yazıyor. Evet. Şu an bunlar böyle arkadaşlar. Girip bir elimizi atalım, ne oynayalım bilemem. Burada hangi karakterle gelmişti? Onlara bir şey gelmediği için yapmayalım. Şuradan bizim için en iyisi ne olur? Duello olmaz. Temizlik hayatta olmaz. Yalnız soygun olmaz.
Temizlik oynamamız gerektiğini düşünüyorum. beşe beş girelim. Bir oyunumuzu atıp çıkalım. Bir o arada bir konuşalım sizinle. Şu an arkadaşlar e, oyuna asıl girmemizin nedeni hem videonun kısa olması. Video çok kısa. Videoyu şu an paylaşsak kısa olur. Hem ondan dolayı hem de arkadaşlar karakteri denemiş oluyoruz. Evet, e, bir girelim. Geçen arkadaşlar hesabımız e, telif yedi, videomuz telif yedi. Ondan dolayı izlenmeler biraz da bak biraz da olsa düştü böyle. Tabii çok moralim bozuldu zaten, bozdu zaten. Tanıyanlar bilir de e, ben şunu kullanmadım. Alttakini kullanmadım. Ben şu an ultiyi boşa kullanmış gibi hissettim kendimi. Şu an, aa, üst bildirim niye düştü? Abi ölen geri geliyor man. Ya ben bunu neyse nakaf sandım abi. Ben ne saçmalıyorum ya. Ee, arkadaşlar tekrar ve tekrar sizden bunu istediğim için özür dilerim. Lütfen kusuruma bakmayın. Sizlerin yardımıyla arkadaşlar biz güzel yerlere geleceğiz. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ee, sizden tek istediğim lütfen kanalımın büyümesine yardım edin. Videolarıma like atıp yorum atmanız, abone olup like atıp yorum atmanız yeterli. Bir süre zaten bir süre sonra aha böyle bir şey yoktu. Böyle bir şey yeni geldi. Aa, adamın ultisi bana çarptı ve ölmedim. Arkadaşlar e, şeyi kullanıyorum. Ya ben en son evet. Sizden bunu istediğim için tekrardan arkadaşlar özür dilerim. Çünkü sizler bunu yapmadığınız sürece ben e, güzel yani ben videolarım izlenmeyecek. Benim mut- yakında hatta doğum günüm yirmi altı Ocak arkadaşlar. Doğum günümü bilmeyen bilenlere, bilme, bilen bilenlere, bilmeyenlere söylesin. Ah ne kekeme gibi kekeliyorum aynı şeyleri. Bak yenildik. Bir tane kısa girelim, orada da sohbet ederiz. Burada sohbet edemedik, yenildik hemen. Koltla girelim. Ne, ne girelim? Soygun girelim. Soygun böyle bu ortalardan nefret ederim ya. Hesaplaşma girelim ya. Evet. Yani dediğimi anladınız. Sizlerin, sizlerin yardımını istiyorum. Çünkü e, bir benim gibi bir kanalın sizlerin yardımı olmadan, özellikle Rabbimin yardımı olmadan bir güzel bir yerlere gelmesi imkansız gibi bir şey. Sizlerden bu yardımı istiyorum. Siz bana bu yardımı edin. Şimdi siz ileride ben. O mantıkla düşünün arkadaşlar. Bu da yani çok garip bir şey oldu yani. Bak. Benim yakınına gitsem daha çok vuracağımı bilmiyorum.
Ya bak. Şimdi böyle toksik oyunculardan tiksiniyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, bu arada az önce dediğim gibi e, bir videomuz telif yedi arkadaşlar. Oyunun videosu. Oyunun sesi olduğu için, oyunun sesi videoya gittiği için, yani oyunun ah oyunun videosunun, yani oyunun müziği videoya gittiği için maalesef ki telif yedik. Üzgünüm. Ee, zaten arkadaşlar biliyorsunuz telif YouTube için kötü bir şey mesela. Yani böyle telif yiyenler, yiyen kanalları YouTube affetmiyor. Siz işte sizden yardım istememin şu anki asıl nedeni bu arkadaşlar. Ya biz çok kötü oynadık. Arkadaşlar anlamışsınızdır zaten, YouTube'la ilgilenen arkadaşlarım ya da kardeşlerim biliyordur bunu. Sizden yardım istiyorum arkadaşlar. Bu şimdiden yardım edenlere çok teşekkür ederim. Yeni modda böyle oldu. Ben artı fazla bir şey görmedim. Bu ne, kupa mı veriyor bize kazanırsak? Ben bunu bitirip arkadaşlar shorts videosu olarak paylaşacağım. Merak edenler oradan bakabilir. Size de zaten aynısı gelmiştir diye düşünüyorum. Şurada bak. Şu. Sizin kupa kazan kupa var orada ama. Neyse. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Lütfen çıkmadan önce like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sizden ricam video e, beni bu kanalı çevrenize herhangi ya da herhangi bir videonun yorumlarında başkalarına önerirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Video editleyip şu an saat altı, video editleyip paylaşır mıyım şu an bilmiyorum. Yarın paylaşırım diye düşünüyorum. Yarın okuldan geldiğim an paylaşmayı planlıyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.